Young Türk, ben ilk 16 yaşında Amerika'ya okumaya gittim. O da zaten ta ben işte 96-95 senesinde yaptırdığım, kuzenime yaptırdığım bir çalışmaydı, bir instalasyondu. Yani çünkü genç Türkler işte Osmanlı'nın sonlarında ortaya çıkıp birçok şeyi değiştirmek isteyip birçok şeye akım vermek ve yön vermekle övünen bir gruptu. Yani ben de kendim de çocukluğumdan beri demek ki öyle bir idealizm ortaya çıkmış. Yani bu genç Türklerin bir yeni akımı olmak lazım diye düşünüyordum hep. Hatta işte biz bu işe girdikten sonra ya benim gibi düşünen kaç tane aşçı vardır deyip işin içinde araştırmaya başladığım zaman tanıştığım arkadaşlar ve bu arkadaşlarla zaten can dostu olduk sonunda. Onları tanıdıkça işte grubun içerisinde bizde bu idealizm var. Biz istersek çok daha güzel işler yapabiliriz ve insanlara daha güzel feyz olabiliriz diye düşünüyordum. O da ta oradan kalma bir şey. Türkiye'de ben ilk aşçılık 5 yıldızlı otellerden bir tanesinde çalıştığım zaman şunu gördüm. Bu zamana kadar hep bir aşçıbaşı Türkiye'ye geliyor. Fransız veyahut da milliyeti ne olursa olsun. Kendi menüsünü uyguluyor. Kendi menüsünün içerisinde de işte 3 tane alakart menüsünde Türk bayraklı yemek vardı ben devraldığımda sistemi. İşte bir tanesi mercimek çorbası, bir tanesi çoban salatası, bir de karışık ızgara, işte bir de Türk tatlı tabağı. Uluslararası bir menünün içerisinde böyle 4 tane highlight edilmiş, ortaya çıkartılmış yemek vardı. Yani dedim ki biz 12.000 yıllık bir kültürün torunlarıyız ve bunun aktarıcısı olmamız lazım. Değiştirilmesi <laughs> gereken bir konu deyip düşünüp oradan yola çıktım. Anneannem bir cumhuriyet kadınıydı beni yetiştiren. Her zaman o yüzden öyle Türk önde Türk ileri diye bizi büyüttü. Kendisi enstitüde öğretmendi. O yüzden bu el becerileri vesaire hep oradan geldi zaten herhalde. DNA'ların takibi sonucunda böyle bir hikaye o da.